Çok önemli görevler yapmıştır Comart. 2012 yılı Birleşmiş Milletler 16 Ekim Dünya Gıda Günü FAO ödülüne layık görülmüştür. Gıda sektöründe faaliyet gösteren TGDF'nin ilişkilerini yürütmektedir. Onun dışında çok önemli, az bilinen, kısa adı CIA olan AB Gıda İçecek Federasyonu'nun 2006'dan beri Türkiye'yi orada temsil etmektedir. Tüketici Konseyi'nde reklam kurulu üyeliği yapmaktadır. Reklam kurulu genç arkadaşlar bilmez. Gördüğünüz tüm reklamları o kurul izler, uygun olmayan reklamları yasaklar. Öyle bir kurul vardır. Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nda hanımefendi orada zararlı reklamları da engellemektedir. Yüksek lisansını Bahçeşehir Üniversitesi Reklamcılık ve Marka İletişimi Yüksek Lisans Programı'nda tamamlamış. USD'in Cochrane Fellowship Programı mezunu. 2006 yılından bu yana Uluslararası Şeffaflık Kulübü üyesi olup çok değerli bir meslektaşımızdır. Buyurun İlknur Hanım.
Bu alkış yetmez hocam, CV'ni dinleyelim.
Bir daha kuvvetli bir alkış istiyorum. Değerli katılımcılar, 160 kişiyiz şu anda. 145 ile başladık. Devamlı izleniyorsunuz benim tarafımdan. Duyurulur.
Hocam sınav yapar oturumların sonunda, ona göre dinleyelim arkadaşlar. Şimdi hocam size benim CV'min eski versiyonunu atmışlar. Gençliğime ait. TGDF'nin uzun yıllar kurumsal iletişim direktörlüğünü yaptım. O görevi yaklaşık bir yıl önce bıraktım. Reklam kurulunda epey gençtim hocam görev aldığımda. İkinci dönemdir bırakmıştım. Yaşım da bu vesileyle ortaya çıkıyor. Sağ olun hocam, çok teşekkür ederim. Efendim merhaba, ben İlknur Menlik. Burada olmak sizlerle çok güzel. Ve maalesef artık çok sıkıldığım bir konu daha olan bilgi kirliliği hakkında bir daha konuşacağız. Şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bilgi bilgidir, bilginin kirlisi falan olmaz. Bilginin doğrusu olur, yanlışı olur. Bilginin bilimsel olarak ispata mahkum olanı olur, ispatlanabileni olur, ispatlanamayanı olur. Ama kirli bilgi diye bir <laughs> kavram yoktur. O yüzden İsmail Hocam sizi uluslararası arenada anlamamaları son derece normal. Çünkü biz hakikaten millet olarak kavram türetmekte ya da kavramların içini boşaltmakta son derece başarılıyız. Şimdi elimde bir takım basın bültenleri var. Ben Gıda Hattı'nın genel yayın yönetmeni olduğum için bize çok fazla sayıda geliyor basın bülteni.
Gıda sektörü ne yazık ki hakikaten herkesin üzerinde ziyadesiyle tepindiği bir sektör. Ziyadesiyle ama doktoru, ev hanımı, bilim adamı, diyetisyeni, beslenmecisi, hatta gıda sektörünün kendisi bizzat kendi kendisinin üzerinde çok iyi tepinir. Nasıl tepinir? İnsanların asıl duymak istedikleri o sağlık faydası, esenlik faydası, daha az parayla daha çok fayda satın alma isteği herkesin bir şekilde yakalamaya çalıştığı, oradan kendine bir kapı açıp insanların cebindeki parayı nasıl alacağının muhasebesini yaptığı, içinde bir şekilde kendine pozisyon oluşturmaya çalıştığı bir alan. Şimdi öncelikle hastaneler. Efendim, dünyada ülkemizde olduğu gibi sağlık ve eğitim sektörünün reklamı son derece kısıtlıdır ve denetime tabidir. Siz hastane reklamı yapamazsınız. Çünkü insan sağlığı üzerinden ticaret yapılacak bir husus değildir. Hastaneler bir şekilde reklam ve iletişim yapamadıkları için jinekoloji servisleri dahil her servisteki doktorlarını medya yüzü olarak kullanırlar ve halka mesaj vermeye çalışırlar. Efendim, bir tane örnek var önümde. Ne diyor? Liv bilmem ne hastanesi, efendim bilmem ne bölümü uzmanı, gastroenteroloji bölümü uzmanı falanca kişi dedi ki bağırsak bir metabolizmanız için, böbrek sağlığınız için şu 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 nitelikteki gıdalardan uzak durun. Aslında burada amaç tüketiciyi herhangi bir konuda uyarmak falan değil. Tüketicinin sağlığı falan da değil. Burada amaç bir hastanenin reklamını yapmak. Ya da bir beslenme uzmanı çıkıp işte efendim sağlığınız için falanca falanca gıdaları tüketin. Güzel, hay hay, bir yönüyle baktığınızda çok hoş bir sosyal sorumluluk boyutu olduğunu görüyorsunuz. Ama öbür tarafta da muayenehaneye işte neyse hem beslenme uzmanı hem de yaşam koçları çıktı artık. Beslenme uzmanlığını da sıkıntıya sokan bir alan olarak karşımızda duruyor. Oraya çağıran bir anlayış var. Şimdi ben bu bilgi kirliliği oturumlarında en çok tartışılan parametreler içinde medyayı suçlu bulma, medyayı sanki burada sorumsuz davranan tek organizasyonel yapı olarak görmek gibi bir anlayışın doğru olmadığını düşünüyorum.
Medya dedektiflik yapar, yapmalıdır da. Başka türlü medyanın varlık sebebini ciddi anlamda ortadan kaldırmış olursunuz. Medya eline bir uzman tarafından söylendiği, bir uzmanın imzasının olduğu herhangi bir basın bülteninin doğruluğunu araştırmak durumunda değildir. Orada kamuoyuyla paylaşılan bilgi her ne ise bunu kendisi kendi yayın politikalarının bir parçası olarak görüyorsa kamuoyuyla paylaşır.